Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Selat ve selam onun Resulüne, ehli beytine, ashabına ve kıyamete kadar onun yolunda gidenlerin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, programımıza hoş geldiniz. Bir önceki programda Ramazan kavramları başlıkları altında oruç ve çocuk bahsinden mülahaza etmiştik. Sezai Karakoç hocamızın Samanyolunda Ziyafet tahlilli kitabıyla devam etmekteyiz. Üçüncü programımızda Oruç da Acıkır başlığı altında kıymetli misafirim Maruf Çelik hocamızla söyleşimize devam edeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
İyisinizdir hocam.
Hamdolsun. Sizler de iyisiniz.
Allah razı olsun hocam.
İnşallah.
Hocam üstadın burada bir anekdot olarak da almışım ben konu başlığını.
Evet.
Okurken de böyle beni celbeden bir tarafı oldu. Üstad orucu bir canlıya, bir tabiata, bir tarihe benzetiyor. Oruç da acıkır kısmına geldiğimde oruç nasıl acıkır? Yani orada bizi şahit tutmasından bahsediyor. Orucun acıkma şekli nasıl olur kıymetli hocam?
Allah razı olsun. Ben de hem sizin hem kıymetli izleyicilerimizin Ramazan'ı tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah Celle Celaluhu kabul etsin inşallah. Tabi Ramazan da acıkır, oruç da acıkır. Yani bu bir hakikattir. Yani acıkan bir kişi ne olur? Acıkma bir ihtiyaçtır. Bir ihtiyacı doğurur daha doğrusu. Acıkan bir insan yemek ister. Susayan bir insan su ister, değil mi?
Evet.
Sıkıntısı olan bir insan sıkıntının giderilmesini ister. Yani bir bakıma aslında bu başlıkla Üstad Sezai Karakoç, Allah rahmet etsin, Ramazan'ın da aslında bize bir şeyler getirdiğini, hani kitabın başına Ramazan'ın bir konuk mimar olduğunu, değil mi?
Evet.
Bize misafir olarak geldiğini ama gelir gelmez işe koyulduğunu ve bir bakıma bizi, evimizi, ortamımızı, coğrafyamızı, zamanımızı temizlediğini, arındırdığını, değiştirdiğini güzel güzel ifade ediyor.
İşe koyuldu. Değiştirdi.
Bu kadar mı? Bu kadar değil.
Evet.
Bu şöyle düşünmek gerekiyor. Yani siz evinize bir işçi aldınız. Geldi sabahtan akşama kadar çalıştı. Akşam gidecek. Öyle eli boş mu gidecek? Eli boş gitmemesi gerekir, değil mi?
Evet.
Yani bir ay bize misafir olan, bize Rabbani olan nice nimetleri içinde toplayıp getiren bir umman gibi tüm ibadetleri böyle derleyip toparlayıp üzerimize getiren, değil mi? Yüce Allah'ın feyizlerini bize getiren bir orucun giderken tamamen eli boş olarak gitmesi bize yakışmaz. Bir Müslümana yakışmaz.
Evet.
Bizim de aslında oraya bir şey vermemiz gerekiyor.
Yani bizim de o orucu, bu mübarek ayı doyurmamız gerekiyor. İşte orucun nasıl ki bizim azıklarımız nelerdir? Diyelim ki hurmadır, yoğurttur, yemeklerdir, içeceklerdir. Orucun da kendine göre azıkları var. Değil mi?
Ruhi olarak.
Ruhi olarak yani evet. Onun da Kur'an'ı var. Onda o zaman Ramazan'ı doyurmamız gerekir. Neyle doyuracağız? Diyelim ki Kur'an'la doyuracağız, gece ibadetiyle doyuracağız, infakla doyuracağız, sahurla, değil mi? Doyuracağız. İftar programlarıyla doyuracağız, sıla-i rahimle doyuracağız ve bu bakıma ibadetleri bu hususta artırabiliriz. Yani bu aslında önemli olan bir yaklaşımdır.
Evet.
Yani hatta belki bu kapsamda böyle Üstad Sezai Karakoç'tan ben de size bir cümle okumak istiyorum.
Alıntı. Hı hı.
Sayfa 51'de elimdeki kitapta diyor ki aslında bu oruç acıkır başlığından hemen sonra şimdi Dicle kıyısına tüten bir ocak, Ren kıyısında yükselen bir bacadan akın karadan ayrılması gibi ayrılmaktadır, ayrılmalıdır aslında.
Hı hı.
Yani aslında oruç geldiği zaman, Ramazan ayı geldiği zaman Ramazan sadece Müslüman bireylere gelmiyor. Coğrafyamıza da geliyor. Coğrafyamızın da farklılaşması gerekmektedir.
İnce çizgiler.
Yani şöyle düşün, yani Dicle Nehri İslam coğrafyasını ifade ediyor.
Evet.
Ren Nehri de yanılmıyorsam İsviçre'nin Alplarından doğup birçok Avrupa ülkesini dolaşıp böylece denize ulaşan bir nehirdir.
Evet. Batıyı kapsayan.
Yani o da Batı'yı gayrimüslim memleketleri ifade ediyor, öyle diyebiliriz. Yani aslında orucun coğrafyamıza da gelmesi gerekiyor ve coğrafyamıza da değişik olması gerekiyor. Bir Müslüman beldeye oruç ayında gittiğimiz zaman bu belde oruçludur, bu şehir oruç tutmuştur diyebilmemiz gerekiyor. Belki bu hususta yani özellikle Kur'an'a vurgu yapmamızda fayda vardır. Gerçekten bu ayın, Ramazan ayının en belirgin ibadetlerinden birisi de Kur'an ayıdır. Zaten Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu bir aydır.
Miracı.
Yani bu Ramazan'ın en kıymetli gecesi Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'nde kıymetli kılan nedir? Kur'an-ı Kerim'in inişine şahit olmuş olmasıdır. Yani dolayısıyla Kur'an bu ayda çok iyi bir Kur'an ehli olmamız gerekiyor. Şunu söylememiz gerekiyor. Bir Müslümanın bu ayda Kur'an'la iyi tanışması gerekiyor. En az birden fazla defa Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar hatmetmesi gerekir. Bilmiyorsa öğrenmeye çalışması gerekir. Kur'an-ı Kerim üzerine tefekkür etmesi gerekir, düşünmesi gerekir. Yeri geldi mi meal okuması gerekir, yeri geldi mi tefsir okuması gerekiyor. Ve böylece hani Rabbimin kitabı, bana gönderilmiş olan bu mektup bana ne diyor? Ben anlayayım, kendi hayatımda uygulayayım ve diğer insanlara tebliğ edeyim. Böyle bir bilince sahip olması gerekiyor. Ve bu Ramazan ayında Kur'an'la tanışan, Kur'an'la buluşan bir mümin Ramazan'dan sonra da mutlaka bunu devam ettirmesi gerekir.
Evet.
Belki Ramazan kadar olmayabilir. Yani siz Ramazan'da günlük 200 okuyabilirsiniz, 300 okuyabilirsiniz. Ama Ramazan'dan sonra en azından bir gününüzün Kur'ansız geçmemesi gerekir.
Bağı koparmamak adına.
Kesinlikle bu önemli olan bir husus.
Gece namazı, teravihler bu konuda önemli olan bir husustur.
Evet.
Teravihleri ihmal etmememiz gerekiyor. Özellikle gece namazına mutlaka kalkmamız gerekiyor. Zaten sahura kalkıyoruz. Bu bizim için önemli olan bir iftardır.
Evet.
Yine sıla-i rahmi kesinlikle ihmal etmememiz gerekir. Yakınlarımızı, çevremizi, akrabalarımızı, tanıdığımız insanları ziyaret etmemiz gerekiyor. Bu vesileyle şunu ifade etmek istiyorum. İslam tarihine baktığımız zaman, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve sahabenin hayatına baktığımız zaman şunu görüyoruz ki Ramazan çok canlı, aktif bir aydır.
Evet.
Yani pasif bir ay değildir. Özellikle sıcak dönemlerde Müslümanların yaptığı, yani özellikle sabahtan öğleye kadar evde kalayım, uyuyayım, öğleden sonra sakin, tenha bir yer bulayım, dinleneyim. Yani sanki Kur'an-ı Kerim'in o sayılı günlerini biz sanki haşa haşa yani sıkıntılı saatlere dönüştürüp böylece kendimizi toplumdan izole etmemiz son derece yanlış olan bir husustur.
Şöyle bir algı var hocam.
Evet.
Bu yeri gelmişken sorayım bunu.
Hı-hı. Tabii.
Oruç olan insanlarda genelde baş ağrısı, yorgunluk gibi böyle mazeretler var.
Hı.
Yani bununla ilgili ne tavsiye edersiniz?
Evet. Şöyle ifade edebiliriz Özcan Hocam. Doğrudur, orucun ilk günlerinde bu tür şikayetlerimiz olur.
Evet.
Yani bir hafif karın ağrısı, baş ağrısı olabilir. Acıkmaya bağlı, kandaki şeker oranının düşmesine bağlı bazı yan etkiler olabiliyor. Fakat bu şu yani tıbbi olarak bunu ifade ediyorum.
Hı hı.
Şimdi normalde bizim vücudumuzda şeker kaynaklarımız var. Glikoz dediğimiz değil mi? Bunu yemeklerle alıyoruz.
Evet.
Yani ilk 4-5 saatteki yemekten sonraki 4-5 saatteki kandaki şekerin kaynağı bizim yediklerimizdir. Sonraki 5 saatte ise yani 5-10 saat aralıktaki zamanda ise daha çok bizim vücudumuzdaki şeker depolarıdır. Fakat biz orucun 10. saatten itibaren eğer böyle hafif bir spor yaparsak, hafif bazı egzersizlerde bulunursak, tabir yerindeyse kendimizi terletecek 3-4 dakikalık bir spor yaparsak o zaman ne olur? Vücudumuzdaki fazlalık olan yağlar şekere dönüşüyor ve bunlar enerji amacı kullanılmış oluyor.
Evet.
Böylece iki tane faydayı elde etmiş oluruz. Bir, o acıklığa sebep olan durum geçer. Niye acıkıyoruz? Şeker düşüyor. Başımız niye ağrıyor? Şeker düşüyor. O zaman yağlar şekere dönüşünce bakıyoruz ki örnek olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Kandaki şeker oranımız diyelim ki 60 miligrama düştü. Acıkma, baş ağrısı hissederiz. Hemen o 3-5 dakikalık spordan sonra şekerimizin tekrar 90'lı 100'lü değerler gördüğünü görürüz ve böylece bu şikayetimiz gitmiş oluyor. Önemli bir fayda da nedir? Özellikle fazla kilodan yakılan kişiler böylece fazla kilolarından da kurtulmuş olurlar. Yani aslında ben bunu biraz şuna benzetiyorum. Bazen diyorum ki bir öğretmen öğrencilere önce bir şeyler anlatır. Onu 5-20 dakika. Tam böyle öğrencileri en can alıcı konuya hazırlar.
Bakıyor ki öğrenciler uyuklamaya başlamıştır. Oruç da aslında öyle yapıyor. Bizi hazırlıyor. Değil mi? Bizi sahura kaldırıyor, sahur yapıyoruz, namaz kılıyoruz, bir şeyler yiyoruz. Aslında tam acıktığımız zaman oruç ana etkisi başlar. Fakat o zaman da biz eğer kendimizi, tabii kendimizi okulun, yani orucun okulundan dışarı çıkarırsak o zaman maalesef oruç etki etmemeye başlar.
Zirve noktası.
Yani tekrar söylemek istiyorum.
Evet.
Yani diyelim ki başımız ağrıdı, acıktık. O an bir 5-10 dakika kısa bir spor yapsak bu şikayetimiz gider. Acıkma duyumuz da gitmiş olur. Kendimizi daha dinç, daha zinde hissederiz. O zaman topluma daha rahat bir şekilde karışabiliriz. İslam tarihinde bakın çok büyük savaşlar Ramazan ayında olmuştur. Mesela Siyer'de Müslümanların ilk önemli savaşı Bedir Savaşı Ramazan ayında gerçekleşmiştir. Yine Müslümanların Resulullah Aleyhisselam'ın dönemindeki en önemli fetihlerden birisi Mekke'nin fethi Ramazan ayında olmuştur. Yani uzatmak istemiyorum ama sahabe hayatını okuduğumuz zaman, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını okuduğumuz zaman, öncü nesil dediğimiz Selefi Salihinin hayatını okuduğumuz zaman onların şunu yaptığını görmüyoruz. Yani bu oruç geldi. Artık yolculuğumuza ara verelim.
Mazeret ileri sürme yok. Evet.
Cihada çıkacaktık, çıkmayalım. İlmimize ara verelim. Yanlıştır. Yani oruç geldi. Sefersek seferimize devam edelim. Ticaretse ticaretimizi bırakmayalım. İlimle uğraşıyorsak ilim tahsilimize devam edelim. Yani Ramazan'ı hatta diğer aylardan çok daha canlı, çok daha hareketli bir şekilde bizi mutlaka geçirmemiz gerekmektedir.
Geçmiyor. Modern tabirle hocam bugün insanlığın yani söylediği söylemlerden bir tanesi de şu.
Evet.
Ramazan'ı uykuya tutturmak. Yani orucu uykuya tutturma. Yani genelde işte bu söylediğiniz şeyler üzerinde uykuyla Ramazan'ı geçirmek.
Evet. Hı hı. Hı. Maalesef.
Bu da Ramazan'ın bereketini biraz alıyor sanırım bizden.
Kesinlikle. Belki bu konuda şeytana karşı da bizim uyanık olmamız gerekir.
Evet.
Yani şeytan bizim oruç tutmamamız için uğraşır. Değil mi?
Evet.
Başarısız olur. Bakar ki Müslüman sahura kalktı, oruç tuttu. Bu sefer ne yapacak? Orucun içini boşaltmaya çalışacak. Orucunu bereketsizlendirecek.
Evet.
Etkisizleştirmeye çalışacaktır. Benim kanaatim, eğer biz oruç ayında kendimizi böyle toplumdan izole edersek, soyutlarsak, munzevi bir hayat yaşarsak bu hususta şeytanın oyuna gelmiş oluruz.
Evet.
Ve bizim aslında şu sorgulamaya sahip olmamız gerekir. Mesela Üstad Sezai Karakoç kitapta iyi açıklıyor. Diyor ki mesela aslında oruç bir bakma geldi, bizim portremizi çizecek değil mi? Bizim suretimizi çizecek ve bu suretimizi alıp götürüp nereye koyacak? O büyük oruç kitabına ekleyecektir.
Evet.
Ve kıyamet gününde değil mi?
Şahit olacak.
Bize şahit olacak. Biz de bunu göreceğiz.
Evet.
Değil mi? Yani biz mesela düşünün, o büyük oruç kitabına bizim de portremiz eklenmiştir. Fotoğrafımız çekilmiş, oraya eklenmiştir. Siz bakıyorsunuz orada diyelim ki başta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere peygamberlerin, Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in, Osman'ın, Hazreti Ali'nin ve diğer sahabelerin O mübarek orucu, o dolu dolu olan orucu bir de siz kendiniz görüyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Yani o oruçta ne yapmıştır? Cihad etmiştir. O oruçta hadis ezberlemiştir. O oruçta ilim tahsil etmiştir. O oruçta yolculuk yapmıştır. O oruçta sıla-i rahimde bulunmuştur. O oruçta Müslümanların sıkıntılarını gidermek için çalışmıştır. Değil mi? Böyle bir portre var.
Evet.
Bir de sizin portreniz vardır. Ne yapmıştır? Oruçta tembel tembel yatmıştır. Kendini toplumdan uzaklaştırmıştır. Eğer imkanı varsa bir yazlığına çekilmiştir. Maalesef böyle bir oruca kendimizi, böyle bir orucu yaşatmamamız gerekir kendimize.
Allah razı olsun kıymetli hocam.
Evet. Evet.
Oruç da acıkır kısmında bu güzel ve bereketli sohbet için teşekkür ederim.
Evet. Hı hı. Allah razı olsun.
Rabbim inşallah oruçlarımızı hakkıyla yerine getirmeyi bizlere nasip eylesin.
Evet. Amin inşallah.
Kıymetli dostlar, programımızın sonuna geldik. Maruf Çelik hocamıza bu feyizli bereketli sohbetinden dolayı teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.